Bülent Ersoy'a Afyon'da güya üç milyonluk mermer çanta hediye edilmiş. Yalan! O çanta üç milyon eder mi ayol? Sanki Hermes'in çantası yani. Bir de ayol ölümü gelmiş kadına mermer götünü kaldıramıyor. Mermer çanta ne alaka ayol? Ay nasıl bir görgüsüzlük. Hala koskoca Sabah gazetesi de utanmadan mal beyanında bulunuyor. Ay işte neymiş, ikiz villa yaptırmış da içine e, on milyon harcamış da altı yüz milyon işte e, kumaşa para vermiş de onu ver. Tıksırıncaya kadar harca. Ölüm var ölüm, az kaldı merak etme. Ee, Ezrail arkanda geziyor. Mermer çantayı bence mezar taşı falan yaptırsaydın işine yarardı. Ne yapacaksın sen üç milyonluk mermer çantayı, Allah'ım yarabbim. Bir de Dubai'den getirtmişti değil mi? O da üç milyondu. Hep yalan, hep kür, haber olsun diye saçma sapan haberler yapıyorlar ama şu yoklukta yapılacak haberler değil ayol. Kudurmuş bunlar ayol. Vallahi kudurmuş. Ben bunların Allah'ım Allah'a inandığını düşünmüyorum. Bu kadar kudurukla böyle haberleri servis etmeye. Alan razı, veren razı, haberi yap.